Evet arkadaşlar, herkese yepyeni video ile merhabalar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Ee, şuradaki kömürleri alacağım ilk öncelikle. İki de arkadaşlar yeni bir aksolotl bulmaya çalışacağım. Bakın burada demir varmış. Evet, şimdi yine sarı kafa aksolotumuzla ne yapacağız bugün? Gezeceğiz. Evet ama madenden çıkmadan. Şuraya bir çıkabilsem. Bir evet çok
Madende misin? Bende de var bir tane ortada. Şu an yukarıda iskeletler beni bekliyor. Çıkarsa öldürecekler çıkarsam.
nelerini aldın doğru söyle.
Hı?
İskeletlerin nelerini aldın?
Hiçbir şey.
Ee, şimdi arkadaşlar bir bizim gideceğimiz yer neresi?
Hı, çıkacağım.
Orayı biz bir kaybettik herhalde. Ama olsun, her yere bir bakalım. Hemen ümidimizi kesmeyelim. İlk öncelikle kömürlerimizi alalım.
Bende var çok garip bir biyomun şu an bir taşı var. Göstereyim mi?
Bakayım.
Bak. Bak bu var.
Bir saniye.
Bu var, bu var ve bu var. Bu taşlar başka bir biyomun.
Ha. Aynen.
Çok zor kırılıyor oradaki taşlar. Demir kazmayla gittim. Kıramadım.
Nasıl?
Bayağı zor kırılıyor o biyomda.
Elmas mı ya bu?
Yok. Ay, ay. Benim yatağım nerede? Yatağım nerede? Yapayım.
Evet. Arkadaşlar valla ben eski bölgemi bulmayı çok isterim şu an kadar. Ama maalesef ki bulamayacağım herhalde.
Sen geliştin mi bayağı?
Hem de nasıl?
Demir setin var mı?
Set yok. Çünkü şu anda demirlerimi kaybettim.
Biliyor musun? Uyumam lazım. Yatak yaptım hemen bir tane.
Şöyle şuralara bir gidelim arkadaşlar.
Senin makasın var mı?
Ee, demirim var. Yapmak istersem yaparım.
İstersen yap bence. Ben yaptım çünkü. Bak o suda kesin aksolot vardır. Bence bir bak derim.
Yok gibi görünüyor şu anda. Ondan öncelikle valla ben şu anda kendi şeyimi bulmaya, bulmak istiyorum.
Gelme. Kafana kürekle vururum. Ay.
Evet. Şimdi ilk öncelikle kısa bir analiz yapalım. Bakın burası aşağıya doğru gidiyor. Burası acayip ikiye ayrılan bir yer gibi görüyorum ben.
Sence ev yapayım mı?
Ev bence yapma ya.
Olur.
Evet, şimdi aşağı inelim biz be arkadaşlar. Buradan nereye gidebiliriz?
Yapmayacağım.
Ee, aynen buranın yukarısı da var. Aynen öyle. Bence biz buradan gidelim. Şu anda sormak istediğim tek soru, burada neden hiç yaratık yok?
Bu şu anda orta derece modda. Kolay moda almadım. Zaten kolay modda acayip sıkıcı oluyor.
Bence de. Bak şu biyom. Önümdeki.
Aynen.
Oraya gittim.
Şu anda ben bölgemi bulursam acayip çok sevinirim. Ama maalesef ki bulamıyorum. Bu sebeple artık kendi başımıza idare etmeliyiz. Aynen, bakın burası buraya doğru açılıyormuş. Şöyle şunu elimize alalım. Şöyle bence biz şuraya bir merdiven yaptık. Tamam, şimdi biz bölgemizi bulmaya çalışmaya devam edelim. Hey o sarı kafa. Sen de nerededir ya bizim bu bölgemiz? Cevap vermiyor. <laughs>
<laughs>
Geri gidelim bakalım, bu seferliğin farklı bir yol tercih edelim. Vallahi meşalemiz de yavaştan bitmeye başladı. O zaman arkadaşlar valla oyuna sıfırdan başlayacağız gibi bir şey. En azından üzerimizde üç tane demir var. Yani bir kova daha yapabiliriz. altmış üç tane de kömürümüz bulunuyor. Bence yeterlidir hayatta kalmak için. Yarık mı bura? Aynen öyle arkadaşlar. Yarık bulduk. Çok güzel.
Ben hiç maden bulamıyorum.
Valla ben bir yarığın içinde bir maden buldum. Ay, bir madenin içinde bir yarık.
Bence oradan elmas çıkar.
Çıkmalı da zaten bence. Şimdi, ama ondan önce ben vallahi bir bölgemi aramaya devam edeceğim ya. Burayı kaybetmem herhalde.
Vallahi yeni bir harita açacağım.
Keşke arkadaşlar ya koordinatları şey yapsaydım, açsaydım.
Ben bir harita açacağım açacağım orada koordinatlarını.
Baş kömürümüzü alalım. Yeterli besine ulaştığımız zaman. Evet, nereye düştük? Meşalemiz yok.
Hı, koordinatları göster yaptım.
Acaba ben buradan meşale yapabilir miyim? Yapamam. Şimdi şöyle şundan yapalım.
Bence makas yap.
Bir saniye, Allah Allah, onunla şu an hiç uğraşamam. Çünkü bir aksolotl daha bulacağımdan ümitliyim.
Bak o şurada.
Meşale ben niye yapamıyorum?
Kömürün var mı?
Var.
Çubuğun?
Bir altmış dörtlük. Ha, çubuk yokmuş ama.
<laughs> Yap on altı tane.
Yok, on altıyı dörtle çarp o kadar geliyor.
Biliyorum. on altı tane basabiliyorsun.
Bence yeterli arkadaşlar bugün. Ay bu kadar.
Aa demir. Şanslısın.
Hem de bol bol.
Oo.
Oo, oo, oo.
Oo. Yeter.
Bize acı, oyun bize acıdı arkadaşlar.
Bu çocuğun bir meşalesi bile yok. Ben de buna demir vereyim dedim.
Oo, oo. Oo, altın.
Kömüre bak. Oo altın. Bence direkt bir altın kılıç yap.
Gerek yok ya, altın çok kolay eriyor. Sadece üstünde bulunduracağım.
Ama bence kılıç yap.
Arkadaşlar şimdi biz kömürlerimizi alalım. Çok efsanevi bir loot. Brawl Stars'ta e, Spike çıkartmış gibi sevindim.
Aa. Aa bir sürü bal kabağı buldum.
Büyük bir sessizlik. Evet, çünkü şu anda da ne yapıyorum? Bütün bulduğum eşyalarımı alıyorum. Burası mı ya bizim gittiğimiz yer? Arkadaş ben neden her yeri kaybedip duruyorum? Benim amacım ne hakikaten ya bu oyunda? Gelin bence arkadaşlar biz eski yerimizi bulmaya devam bulmaya çalışalım biraz. Eski yerimiz dediğim bu arada demirlerimizin olduğu yer. Geride mi kaldı? İnşallah. Aynen. Şimdi demirlerimizi kıralım. Evet, altından bir kat daha çıktı. Bir kat daha çıksın daha neler. Ama bir tane daha çıktı. Bir kat çıkmasa da. Bence yeterli ama artık. Kömür gibi çıkıyor. Evet, şimdi odunlar ilk öncelikle bizim için acayip önemli. Odunlarımız olmazsa biz batarız.
Ben niye hep böyle saçma yerlerde doğuyorum ya?
Şimdi biz ne yapabiliriz?
Bu haritadan da çekini bir tane açacağım.
Ağacımız var mı? Bizim var. Ekebiliriz mesela onu. Çünkü oduna ihtiyacımız var. Bence burada biz tarımı başlatırız. Ee, evet, şimdi ben en son ne yapacaktım? Buradan bir çıkalım ilk öncelikle burası. Çünkü benim kafamı karıştırdı biraz. Bütün demirlerimizi ilk önce biz bir alalım. Sonra oradaki yarığı bulmaya çalışacağım. Her yeri kaybediyorum. Bence arkadaşlar ya videoda ilk bölüm gibi uzun olmasın. Ben durdurayım. Hepsini aldıktan sonra geleyim. Vallahi arkadaşlar burası acayip tehlikeli bir yer. Çünkü şu anda biraz önce üstüme kumlar düştü. Ve bir bölge daha buldum. Bütün demirleri aldım, bakın orada. kırk iki tane demirimiz olmuş.
Ham demir.
Aynen, ham demir. Şimdi ben bunları kazıyım hemen. Çünkü ben buradan acilen topuklamak istiyorum. Yoksa ben burada ölebilirim.
Emin olun ki üçüncü bölüm koordinatları açacağım. Zaten koordinatlar, koordinatları açmadan oynamak benim hatam. Bu arada bakın burada bir sürü toprak var. Acaba ekebiliyor muyuz ki ileri? Çimenli toprak mı olmalıymış? Ona bir bakalım şimdilik. Bakalım. Yok, ektik. Şimdi yani o zaman biz bunu bir alalım. Ve nereye ekebiliriz? Ee, buraya girmek bile istemiyorum. Önce ben şuradan vallahi bir tane toprak alayım. Aynen. Şöyle gelin bakalım. Bunu şöyle bir suyun yanına ekelim. Tamamdır. Burası değil. Aynen suyu bulduk. Bir saniye. Şu anda şöyle bir yapalım. Böyle. Bir saniye. Ve böyle. Evet, şimdi tam şuraya toprağımı koyacağım. Toprağım nerede? Aynen burada. Toprağımı tam bakın buraya koydum. Ee, şimdi şurayı da bir kıracağım. Heh, aynen buraya da artık su ulaştı. Evet, şimdi arkadaşlar şuraya ben bir e, şey ekeyim. Nerede o? Heh, ağacım. Evet, bence burada çok güzel bir şekilde büyüyeceksin güzel ağaç. Şimdi ben şuradan şöyle şunları bir alacağım. Bu kadar kömür benim neyime yetmiyor diyebilirsiniz. Ama işime yarar bence ya bir zaman. Şimdi ben neyi alacağım? Bakın şunu alacağım. Ve şuradaki suyu kapatacağım hemen. Aynen öyle. Evet, şimdi ben güzel bir yer daha bulup o zaman videoyu başlatayım. Ee, arkadaşlar bakın ben şöyle upuzun bir kısma ne çektim? Meşale çektim. Bayağı uzun. Ağacımız büyümedi. Bir tane mantar buldum, ektim. Ve arkadaşlar şimdi şuradaki bulduğum demirleri alacağım hemen. Ve sonra gidip kendime bir kazma daha yapacağım. Yani demirlerimi ısıtmalıyım öncelikle. Şöyle bakalım buralarda daha demir bulunuyor mu? Yok. Bence arkadaşlar ya biz bir yukarıya bir çıkalım. Biz bir gün yüzüne bir çıkalım. Hmm. Bunu aldım ve kazmaya başladım yukarıya doğru. Aha. Yok. İnşallah bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayız ya.
Ha, çakmak yapabiliriz arkadaşlar. Bir de lav bulursak. Oh.
Nether'a mı gideceksin?
Yo. Şu anda öyle bir amacım yok. Ama gidersen tabii ki de çok güzel olur. Eyvah. Kır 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 kır. Evet. Ee, şimdi şuraya bir, bir tane meşale koyalım ve artık kapatabiliriz burayı.
Ben çıkacağım madem.
Yukarıya doğru bir kazalım. Şu anda acayip fazla korkarak kazıyorum. Evet, şimdi en bu şekilde kazabilirim. Ya ben neden ya böyle bir şeyle karşılaşıyorum? Şu anda ben çok acayip bir korku yaşıyorum. Şuraya bir tane meşale koyalım hemen. Şöyle burayı kazalım hemen ve çıkalım artık. Biraz ağaç falan toplayalım. Evet, yukarıya çıkma maceramız devam ediyor. Bakın şimdi oraya koydum. Buraya geçeceğim. Bir saniye. Buraya koyacağım. Aynen. Bakır. Bakır hiç gerek yok. Biraz kazdık bayağı. Evet, şimdi biraz da yukarıya çıkalım. Kömür var. Kömüre hiç gerek yok çünkü hemen hemen iki stek gibi bir e, yani altmış dört artı yirmi kömürümüz var. Şimdi ben ne yapacağım? Şuraya meşalemi koydum. Son bir tanecik meşalem kaldı. E hadi ama artık çıkalım ya. Ben de bıktım valla. Oo, daha neler.
Elmas?
Hayır, bir şey bulmadım. İki saattir çıkıyorum. Şu kömürleri de alalım ya, gözüm kaldı. Abi iki saattir çıkıyorum, hala varamadım ya yukarıya.
Oo, altın, lapis, kömür.
İyi ki de kalmışım. Bakın arkadaşlar, demir de bulduk. Çünkü genellikle kömürün bulunduğu yerde demirler de bulunabiliyor bence. Bu oyun neden bu kadar kolay? Şu an tek soracağım soru. Başka bir zaman ben şunun ayarına bakayım ya. Olmadı harda falan alırım. Bilmiyorum. Ve artık yukarıya çıkabiliriz bence. Vallahi arkadaşlar kaçırdığım varsa da emin olun ki bilerek almamışımdır. kırk altı tane taşımızı aldım. Koymadan önce şöyle bir şunları bir kıracağım. Evet arkadaşlar, üzücü haber, artık elimizden kıracağız. Meşalemizi aldım. Buraya koydum. Yukarıya çıkalım. O meşaleyi alacağım. Çünkü artık meşalem aşırı fazla azaldı.
Hemen yukarı çıkmam lazım.
Asıl benim artık yukarıya çıkmam lazım. Yeter. Bir saniye, şimdi bakın şunu alacağım.
Çok sıkıldım burada.
Hop. Yukarıya doğru koydum. Aynen. İşte arkadaşlar taktiğim bu. Ben yukarıya çıkıp geleceğim. Vallahi artık sıkıldım. Ha. Evet. Of. Ha. Vallahi videoyu da durdurmadım bir saniye. Arkadaşlar yukarıya çıkıyorum.
Ben de.
Çok mutluyum.
Ben de.
Sen neden beni tekrar ediyorsun?
Aynen.
<laughs>
Şu an o kadar mutluyum ki yukarı çıktığım için.
Tüh ya, keşke yarın oraya gitseydim. Ama tabii ki de bir daha aşağı inmeyeceğim. Aa. Aa, yeni bir köy.
Ay, çok şanslısın ya.
Aa, ben biraz önce ne diyordum? Yeni bir köy bulursam daha neler.
İnşallah yeni bir köyde çıkarım.
<laughs> Dur bakayım, ama burası benim eski köyüm mü?
Aa, benim de çıktığım yer bu kadar olur.
Ha, burası be-, burası benim eski köyümmüş. Tamam, sıkıntı yok, olsun.
Ben valla başka bir madene de ineceğim. Ben sanmıyorum. İniyoruz. Şurada demir var, bir işime yaramaz.
Ben şuradan bir küçük atı falan çıkartacağım arkadaşlar. Ona ben kendim bakmak istiyorum. Köylü, senden trade yapabilir miyim?
Yok ya. Aa. Ha, üstüne binebiliyorum sadece.
Aman ben yukarı çıkıyorum ya. Yeter.
Bence ya çık artık, sıkıldım. Senin yüzü, yüzünden ben sıkıldım. Aa, çok güzel aynen. Şimdi ben bunu nereden kırabilirim? Yüksek ihtimal balta aynen.
Tüh, ne oldu?
Bana sadece kitap mı veriyorsun? Benim üstüm full mü dolu ya? Vallahi la full doluymuş. O zaman ben şu meşaleyi şöyle koyayım. Nereye koyabilirim? Şöyle şuraya koyayım. Aynen. Ve kitapları aldık. Başka ne bırakabilirim? Şu üç tane kumu bırakabilirim mesela. Aynen öyle.
Hayır, hayır.
Ne oldu?
Öleceğim. Hah.
İyi.
Üstüme çakıllar düştü, ölecektim.
Arkadaşlar vallahi benim de öyle üstüme bir kerelik düştü. Da sıkıntı çıkmadı. Evet şimdi biz geri aşağı inelim. Ne oldu köylü? Bulamadım mı masanı?
Ben yine saçma sapan bir yerde çıkacağım.
Gel trade, gel trade, gel trade. Aha tamam. Bana ne vereceksin? Ee, yok. Vereceğin her şey kötü. Sen? Bari sen güzel bir şey ver ya. Ne veriyorsun? Benim oyunum neden böyle İngilizce?
Mod var sende o yüzden.
Modu götüremiyorum ki.
Sil telefonu.
Siliyorum yine aynı.
O zaman virüs bulaşmış.
Yok ya. Bir daha virüs bulaşsa... Aa sinirlendi. Bir daha virüs bulaşsaydı şimdiye kadar bulaşırdı. Köylü topukluyor.
Aa, maden buldum.
Belki şu köylü vallahi bize iyi bir şeyler verirmiş gibi geliyor bana. Gel bakayım köylü. Hadi. Heh. Ee, ben mi şey yaptım şu anda? Ben bakayım kendime. Yok ben aynı. Ya ben neden kızım? <laughs>
<laughs>
Köylü. Yok arkadaşlar, bu köylü fırt çıktı. Geçelim onu. Etrafta neden zombi yok? Ben artık zombilerden kaçmak istiyorum.
Delirmiş ya. Bende her yer zaten zombi kaynıyor.
Bende neden yok? Maden mi? Heh, tamam.
Yeniden mi ineceksin?
Yok, inmedim.
Olamaz.
Vallahi arkadaşlar ben o zaman bütün gelişimleri yapıp geleceğim. Bay bay. Vallahi arkadaşlar şu an ben buradan ayrılacağım. Artık farklı yerleri keşfetmeliyim. Bay bay. Ee, arkadaşlar bakınız. üç tane somon buldum. Bir tane zaten aksolotum vardı, sarı kafa. Somonlarım da ee, şu tasarım, bu tasarım.
Onları niye salmıyorsun? Bir yer yapıp.
Bekle zaten şu an. O yüzden başlattım videoyu. Zaten bir sürü şeyi video dışında yaptım. Evet şimdi şöyle ben bir azıcık bir şeylik bir alan yapacağım da ama belki oyun sahipsiz diye şey yapabilir. Bence burada kalsınlar. O zaman arkadaşlar videomuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Üçüncü bölüm buradaki eşyalarımın hepsini ayarlayacağız. Bir sürü demirim var. Üç tane kova yaptım. Buradan aldığım bazı demirlerle. dokuz tane daha olmuş. Alalım hemencecik. elli sekiz tane kömürümü ben bayağı birisini aldım. Şimdi çakmak taşım var. Ben bir tane çakmak yapayım hemen. Ortalığı ateşe vereceğim. Şaka yaptım tabii ki de. Bay bay.